Yok ya, yapmazlar. Öyle öyle, çok şükür, çok şükür. Kazada ölmüş, ölmüş. Araba çarpmış. Bu kediyi biz zehirlemişiz. Bir sokak kedisi e, sanırım araba ezmiş. Biz görmedik. Komşularımızın söylediği kadarıyla kedi e, kazada ölmüş. E, bu şahıslar da kedinin e, neden olduğunu bilmediğimiz bir şekilde biz tarafından öldürüldüğünü ve zehirlendiğini e, düşünerek eczanemize saldırmışlar. Saldırdılar. E, camımızı kırdılar. E, personelime ve bize bıçak çekerek tehdit ettiler. Şu camımız, bunun gibi bir camımız kırıldı. E, taş atmak suretiyle kırdılar. Evet, şikayetçi olduk. Gereken e, işlemler yapıldı. E, biz de hatta e, yani burada kedileri, köpekleri vesaire besliyoruz, seviyoruz. Yani böyle bir şey yapmamız için hiçbir sebep yok zaten. Hepsini alalım ya. Ha? Efendim? İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Yok, çok şükür bir şeyimiz yok.